İyi akşamlar dostlar. dört Aralık iki bin yirmi beş arkadaşlar, iki tane hisseye seans biter bitmez tedbir kararı geldi. Hemen on sekiz yirmi yedide kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu. Bir tanesi biraz daha fazla ağır, onu söyleyelim ki hisseden tedbir kararı olarak pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi olarak karşımıza çıkıyor. Ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında B M S C H arkadaşlar, B M S C H payları beş Aralık iki bin yirmi beş tarihinden iki Ocak iki bin yirmi altı tarihine kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diye kısa ve öz bir açıklama geldi. Ve nispeten biraz daha ağır olan tedbir kararına baktığımız zaman dört Aralık iki bin yirmi beş saat on sekiz yirmi dokuzda geldi kamu aydınlatma platformuna. Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu olarak kısa ve öz haber. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Bu da aynı şekilde ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında vakıf yatırım ortaklığı arkadaşlar, Vakfı E O payları beş Aralık iki bin yirmi beş tarihinden iki Ocak iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı tarihine kadar emir paket tedbiriyle işlem görecektir diyor. Emir paket tedbiri neleri kapsıyor onu da anlatalım. Piyasa emri ve piyasadan limiti emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin, emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması, emir toplama bilgi yayının kısıtlanması uygulamalarını kapsıyor. İlgili payda halihazırda uygulanmakta olan V B V T S kapsamında önceki aşamada tanımlanan tedbirler de, yani açığa satış ve kredi işlem yasayla brüt takas tedbiri de emir paketinin uygulandığı süre boyunca devam edecek. Yani olayın özeti arkadaşlar, vakıf yatırım ortaklığı hissesini emir verirken on defa <laughs> düşünün arkadaşlar. Çünkü elinizde hani aldım dediniz ya, satmaktan vazgeçtim, e, e, almaktan vazgeçtim, e, e, bunlar arkadaşlar iptal edemiyorsunuz. Veya iyi bir emir verdiniz, örnek veriyorum yüz liradan alacağım dediniz, fiyatını bilmiyorum ama lan dedim çok yüksek verdim, doksan liraya düşüreyim bunu dedin. E, e, arkadaşlar öyle bir şansın da olmuyor, haberiniz olsun. İyi akşamlar diyorum, teşekkür ederim, sağ olasınız.